Mete arkadaşımla.
Arkadaşlar bugün efsaneviden 100 çıkardı.
Ben de Maggie çıkarttı ama <clears throat> işte maç bitince gösteririm zaten.
Gel öğretmencilik oynayacağız.
Mandy ve karakter Mandy ve şey çıkarttım. Mandy ve Maggie çıkarttım.
Geç şuraya, öğretmencilik oynayacağız be.
Geçtim. Bum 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 bum. Bum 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 bum.
Ne yapıyorum?
Ben niye çitin üzerinden geçemiyorum bu arada?
Yapma. Kasaya vurma yasak. Kasaya vurma yasak. Yoksa ben seninkine öyle vururum.
Bir şey değil mi? Ben niye geçemiyorum?
Belki ateş yapıyor ha. Sana bir vursam ölürsün de. Söyleyeyim.
Ya tamam da ben niye gidemiyorum bu arada? Ben niye çitin üzerinden geçemiyorum? Ben uçuyorum ya hani.
Çünkü Supercell böyle yapmış.
Çok saçma.
Bak mesela ben de havada yürüyorum ama geçemiyorum.
Kardeşim ben uçuyorum. Uçuyorum ben uçuyorum. <laughs> Uçuyorum uçuyorum.
Kardeşim ben de havada yürüyorum. Kardeşim ben de havada yürüyorum ama geçemiyorum. Anladın? Anladın?
Verify victory.
Sana bir vursam ölürsün. Söyleyeyim.
Bak sen nane yeme şimdi. Ha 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 ha. Bak dursana yerinde dur.
Geç ya.
Bak bak. Sen bir yere gitsene. Bak bir yere git. Benim önüme gel. Bak karakter seni takip ediyor. Bak hiç hoş değil. Seni takip ediyor karakter.
Haydi aşkım gel birazcık oynayalım.
Bak fark ettin mi? Kafam döndü. Karakterler bak.
Ana!
Bak.
Sen gör bak kafam dönüyor.
<laughs> Aynen. Niye böyle bir şey var ki oyunda? Çok saçma. Aşkım, aşkım.
Ne yaptın sen?
<laughs>
Bunu yapmak yasaktı ama.
Yenilgi. Üzgünüm yenilgi.
Sana vurayım mı?
Vurma. <laughs>
You went the wrong way.
Ben tepkimi...
Beraber.
Metehan fark ettin mi? Beraber oldu ya.
Senin kafan var ya benim. Senin bacağındaydı. Sonrasında kafam ışınlandı kendime.
Ya. Ana yine yapalım mı?
Ne?
Sen kaybet, benim ayağıma gelsin kafa. Tamam, hazır ol.
Tamam.
Arkadaşlar biz bugün delirdik herhalde.
Evet delirdik.
Bu artı seçmemiş.
<laughs>
So ready for this.
Sana bir vursam şeyin gider söyleyeyim.
Oğlum ben ölmem ki zaten.
Haydi gel arkadaş. Kanki ne yapıyor?
Arkadaşım.
Kanki ne yapıyor?
Bilmem ki.
Ne yapıyorsun lan?
Bilmem ki. <laughs>
O robot ne ya?
Benim yoğurtum. <laughs> Supercell getirdi ya bana. Bilmiyor musun? <laughs>
Aa robot gitti. Geri gel.
Gitti gitti.
Ne yapıyor? Kasana vurma be.
Dur be, çok mu yetişiyor? Çok merak etmiştim. Çok hasar vuruyor. Bak senin canına bak, benim canıma bak. <laughs>
Bak. Bir can fark var. Bir can fark var.
Aynen canlarımız çok farklı. Ama yakınız ama. Canlarımız yakın. Çok yakın. Ben niye kırmızı oluyorum?
Bir de yani şeylerimiz. Sen gizemlisin, ben efsaneviyim. Kanka olmamız lazım. Kasada vurabilir miyim yoksa sana mı?
Bana şöyle vursana. Bana vurar mısın? Bana vursana.
There must be a glitch.
Ne oluyor? He, canım yenileniyor.
There must be a glitch.
Evet.
2000 oldu.
Evet arkadaşlar. <laughs> Gidiyorum arkadaşım. <laughs>
Part of the manual.
Niye başlattım?
Aa!
Oh, you better bring it.
Lan solucanlar gibisler. İmdat!
Bak, bak benim savunucum iki tane.
<laughs> Siz neden benziyorsunuz Kaze'ye? Kaze'ye sen çok benziyorsun bu arada. Kaze'ye azıcık benziyorsun.
Arkadaşlar bu herhalde değil.
Şurada gözüküyor.
Lan yapma. Lan yapma.
Trust the process.
Lan sana vurarım ha.
Robot.
Çıldırma sahnesi. Çıldırma modu.
Havada kal.
Yuppi.
Havada uçmayı öğrendik henüz.
Bak şimdi sana bakmıyor. Küstü sana.
İyi.
Gel vs atmayalım.
Tamam, ne yapalım? La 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 la. La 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 la.
Bunu oynayacağız.
Evet. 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 Ne yapsak? Bilmiyoruz.
Me like a jelly bean.
Tamam, hazır ol.
Hazır olamadım.
Sen ama orada kaldın. Ben suda geçebilen karakter aldım çünkü.
Sen akılsız mısın ya?
Try my special candy.
Bum, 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 bum.
No special candy for you.
Yuppi. Bye.
Ölümsüzlük totemi.
Candy!
Ana aynı yerde doğdum.
Aa.
Not sure.
Ben
Try my special candy.
botlar gibi oynuyorum ben. Bot gibi oynuyorum ben.
Aa!
Aa, öldürdü.
Bum, bum, bum.
Yavaş aldım. Aynen.
Kardeş.
Ya oraya nasıl gidecek biz? Anam.
Oğlum nasıl gitti bu?
Doğdu. Lan nasıl gitti oraya?
Aynen. Oyun bug'ı yaptı.
Bak bak bak.
Don, don, don.
Bak yaptı. Sana bunu göstereyim mi?
Hop. Gidemedim.
Candy!
Hep
Neredesin? Ben ultimi fırlattım.
Biz gitti. Biz çok iyi gidiyorduk, hadi hazır ol.
Aynen. La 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 la. <laughs> Niye hayvan var böyle?
La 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 la. Ama oraya gidemeyeceğiz.
Come on, people, get a move on.
Aa!
Gidemeyeceğiz.
La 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 la.
Come on, people, get a move on.
Arkadaşlar asla kanalımızda küfür geçmez, onu söyleyeyim. <laughs>
Free candy!
Arkadaşlar şunları ben öldüreyim mi?
Ölür.
Ölüm artık. Ölün artık.
Ölün lan.
Ölün dedim de bunlar bana gerek yok.
Dynamite. Dynamite patlat.
Sweetie! Come on, people, get a move on.
Bekle de vuralım. Sakın sonra oradan atlama. Anam anam.
Candy!
Aa, dikkat edin.
Lan ben nere? Oğlum biz oraya nasıl gideceğiz?
Ben gidebiliyorum. Bak şuraya zıplayacaksın. Şurada zıplayabilen bir şey var. Oradan zıplayacaksın.
Don't touch my candies, Chester!
Anam ben havada kaldım.
Kazanamadık.